Herkese merhaba arkadaşlar. Fx Matik kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi size ons altın ve nasdaq analizi yapalım. Ons altınla başlayalım. Hayyam satış döngüsü demiş. 10. ayın 10'u. 52 box satış döngüsü demiş. 10. ayın 10'u ve 144 box 9. ayın 19'u alış döngüsü demiş. Ve bir de kristalimiz var. Satış döngüsü demiş 10. ayın 26'sı. Hemen grafiğimizi açıyoruz. Bizim için 1788'ler destek konumunda arkadaşlar. Yukarıda 1828'ler direnç konumunda. Şimdi bu 1788 bandının üzerine yerleşmiş gördüğünüz gibi. 1788'ler bizim için destek olduğu sürece şurada pembe bir bant var görüyorsunuz, yakınlaştırıyorum. 1788'ler bizim için destek olduğu sürece yukarıda ons altın için 1828'ler var. Görüyorsunuz buraları daha önceden kıramamış. 3 kere gelmiş, kıramamış ve düşüş devam etmiş 1724'lere kadar. Şu anda tekrardan 1788 bandı üzerinde kapanışlarını yaptı. Ve 1788 bandı üzerinde kaldığı sürece yukarıda 1828'ler var ons altın için. 1788'ler kırılırsa eğer bir alt bantta 1739'lar bizim için destek konumunda tekrardan arkadaşlar. Şu şekilde bir de kristali gösterelim. Bugün satış döngüsü vermiş. 1791 altında kaldığı sürece birinci TP'sini zaten almış. Bir de bu haftaki TP seviyelerine bakalım. TP seviyeleri de diyor ki 1800 üzeri kaldığı sürece yukarıda 1828'ler devam edeceğini söylüyor. Ta ki TP4'ü 1847'lere kadar diyor. Ancak 1800 üzeri kaldığı sürece. Şu şekilde bir de 144'ü koymak istiyorum ara direncimizi. Burada 1801'ler bizim için önemli destek direnç noktası. Şu anda 1788 üzerinde 1788 ve 1801 aralığında devam ediyor. 1788'ler destek olursa yukarıda dediğim gibi 1801'ler, devamında 1828'ler var. Eğer 1788'ler kırılırsa zaten TP levellerde de satış döngüsüne giriyor ve satış döngüsü de 1743'lere kadar devam ediyor ons altın için.
Bir de diğerini göstermek istiyorum. Gann tayfını size, güncel olanını. Şu şekilde bir de Gann tayfını gösterelim. Gann tayfını da görüyorsunuz arkadaşlar. Yukarıda 1828'ler var. Aşağıda 1621'ler olduğunu söylüyor ons altın için. Yani bizim için 1828 1834 bandı önemli. Görüyorsunuz daha önce buralara geçememiş, düşüşler yaşanmış. Tekrardan 1720'lerden toplamış ve dediğim gibi şu anda şurada görüyorsunuz ufak bir pembe var. Gann tayfı bile göstermiş bunu. 1788 görüyorsunuz. Burası önemli bir bölge. Buranın üzerinde kalırsa yukarıda 1828'ler direnç. Eğer buranın altında devam ederse aşağıda dediğim gibi ons altın için tekrardan 1720'ler var arkadaşlar. Ons altın analizimiz bu şekilde. Nasdaq'la devam edelim. Nasdaq'ta alış döngüsü Hayyam güncel 10. ayın 10'u 52 box 9. ayın 20'si 26'sı alış döngüsü, 10. ayın 17'si satış döngüsü 144 box, 36 box'ımız var 10. ayın 10'u TP'lerini almış alış döngüsü ve kristalimiz var 10. ayın 22'si satış döngüsü. Hemen grafiğimizi açalım. Nasdaq'ta şunu göstermek istiyorum arkadaşlar size. Görüyorsunuz daha önce buralar geçilmeyen bantlarmış. Ve buraları kıramamış ve daha sonra kırıp 15.689'lara kadar devam etmiş. Tekrardan düşüş olmuş ve buralardan toplamış 14.400'lerden ve tekrardan bu bandı kırmış, görüyorsunuz. Burası önemli bir geçiş bölgesi ve bir üst banda bir üst kanala yerleşmiş 15.171 ve 15.652 bandı. Şimdi bizim için 15.373'ler destek olmuş. Görüyorsunuz üst bantta. Destek olduktan sonra 15.652 direncine kadar devam etmiş Nasdaq. Şimdi bizim için 15.652 ve 15.821 bandı önemli. Buralar bizim için direnç olursa, daha önceden buralara gelmiş görüyorsunuz.
Aşağıda 15.373'ler destek. Aksi bir durumda bir alt bantta bizim için destek konumunda 15.171 ve 15.095 bandı var. Ana kanalımızın bandı 15.171 ve 15.095'ler. Ama şu anda bizim için 15.652'ler direnç pozisyonunda Nasdaq için. Nasdaq için şunu da göstermek istiyorum. TP levellerde alış bölgesinde bu hafta için şu anda zaten TP3'üne kadar gelmiş. 15.753'lere gelmiş neredeyse. Dediğim gibi şu anda satışa girmesi için 15.373 bandını kırması lazım ki aşağılara kadar devam etsin Nasdaq. Şu anda tekrar zirvelerde Nasdaq için. Nasdaq için de aynı şekilde Gann tayfına bakalım. Gann tayfı bize ne demiş? Evet, Gann tayfı bize diyor ki 15.165'ler, 15.095'ler önemli destek bölgesi. Burayı kırdı ve yeni bir banda kanala geçiş yaptı. Şu anda tekrardan tepelerde, buralar direnç olursa tekrardan aşağılarda destek konumunda 15.171'ler var Nasdaq için. Gann tayfı bu şekilde analizini yapmış arkadaşlar. Her şeyi net görüyorsunuz. Buralar daha önceden kanalımızmış. 14.800'ler destekmiş. Yukarıda da 15.108'ler dirençmiş. Hep aynı görüyorsunuz. Hep aynı kanallarımız bu kanal içerisinde hareket etmiş. Burayı kırdıktan sonra devam etti. 15.700'lere kadar tekrardan tepki aldı ve 14.400'lere kadar düştü ve buralardan tekrardan destek aldı. Birinci kanalını kırdı, tekrardan düşüş oldu ve hızlıcana toparladı. 15.200'ler üzerinde kaldı ve 15.700'lere kadar devam etti Nasdaq. Bizim için şu anda 15.000, şu şekilde şurada göstereyim. 15.602 ve 15.820 bandı önemli. Buralar direnç olursa aşağıda tekrardan 15.373'ler destek konumunda. Eğer buraları kırarsa yukarıda Nasdaq için tarihi zirveler var. 16.472'ler direnç pozisyonunda olur arkadaşlar. Nasdaq için de haftalık analizimiz bu şekilde. Herkese bol kazançlı haftalar, iyi akşamlar arkadaşlar.